Merhabalar, 2.8 uygulamalar, 2.8.1 Aydınlatma Sistemleri. Şekil 2.55'te ampullerin paralel bağlanması durumu ve B ampullerin seri bağlanması durumunu görüyoruz. Bu ampullerin her birini birer bir direnç olarak da düşünebilirsiniz. Her biri birer bir direnç olarak da düşünebilir. Paralel bağlantının avantajı, eğer arada herhangi bir ampul patladığında, örneğin 3 numaralı ampul patladığında diğer ampullerin hepsi yanar. 3 numara hariç diğerlerin hepsi yanar. Çünkü devre bu şekilde tamamlanır. Ancak seri bağlıda 3 numara patladığında devre kesintiye uğrar. Buradan açık devre oluşur. Dolayısıyla devre akım burada tıkanır. Buraya geçemediği için tamamlanamaz ve bütün ampuller söner. Şekil 2.56A'da görüldüğü gibi 9 voltluk bir pile 3 ampul bağlanmıştır. Aşağıdakileri hesaplayın. Pilin sağladığı toplam akım. Yani buradan çıkan I akımını soruyor. Her ampulden geçen akım, yani ampullerden geçen I1 ve I2 akımlarını soruyor. Her ampulün direnci. Burayı toprağa bağlarsam buranın tamamı 0 volt. Dolayısıyla buranın tamamı da 9 volttur. P eşittir I kare R formülünden ya da P eşittir I çarpı V formülünden hangisini biliyorsak onu kullanabiliriz. P'leri biliyoruz. Gerilim de buralar 9 volt olduğu için gerilimi de biliyoruz. O zaman I1 akımı P bölü V'den bulabilirim. P kaç watt? 15 watt burada, 10 watt burada, 25 wattlık güç var. Üzerlerine düşen gerilim, ikisinin de üstüne düşen gerilim 9 volt. 25 bölü 9'dan 2.78 amper. I1 eşittir 2.78 amper. I2 P bölü V formülünden üzerindeki güç 20 watt, gerilim volt olarak 9 volt. 20 bölü 9'dan 2.22.
amper. I akımı da I1 buraya gidiyor, I2 buraya gidiyor. Dolayısıyla I akımı da I1 artı I2'den 5 amper olarak bulunur. Pil toplam 5 amper sağlıyor. Her ampulden geçen akım 15 watt'tan geçen akımla 10 watt'tan geçen akım I1 akımı 2.78 amper. Her ampulün direncini bulalım. P eşittir I kare R formülünden bulabiliriz. R eşittir R 15 watt için P bölü I1 kare. P 15 watt. I1 kare yani 2.78'in karesi. 7.7284 15 bölü 1.94 ohm. Buradaki ampule bakalım. Yani R 10 watt'a bakıyorum. P bölü I1 kare. Üzerindeki güç 10 watt. I1 kare 2.78'in karesi. 1.29 ohm da burası. 20 wattlık direnç P bölü I 2'nin karesi. Çünkü buradan hangi akım geçiyor? I2 akımı geçiyor. Üzerindeki güç 20 watt. I1 2.22 amperin karesi. 4.9284 4.058 ohm. C şıkkını da bulmuş olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.